Şehzadeler Diyarı, Anadolu Beylerbeyi, Domaniç yaylalarında üç kıtaya hükmedecek bir imparatorluğa, büyük bir zaferle bir milletin yeniden doğuşuna, kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'ya hoş geldiniz. Geçtiğimiz iki yıl boyunca memleketin farklı coğrafyalarından, farklı kültürlerinden gelen arkadaşlarımız oldu. Burada hep beraber yaşamayı, paylaşmayı, birbirinize saygı duymayı öğrendiniz. Bundan sonra da birlik ve beraberlik içerisinde, barış ve kardeşlik içinde yaşamaya devam edin.
Bugün diplomanızı alıp çıkacağınız bu yolda Mustafa Kemal Atatürk'ün ve eğitiminize yön veren bütün eğitmenlerinizin öğretileri ışığınız, güler yüz, empati ve şefkat yoldaşınız, sabır, özveri ve cesaret en büyük gücünüz olsun. Yolunuz açık olsun.
Mesleğimi profesyonel standartlara uygun şekilde yerine getireceğime, gereken her türlü çabayı göstereceğime, benden hizmet bekleyen kimselerin inanç, renk, siyasal veya sosyal durum, namusum ve şerefim üzerine and içerim.